Değerli arkadaşlar, öncelikle hepinize merhabalar. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi K P S S sonuçları açıklandı. Yani bayağı da oldu gerçi. Ee, bunun hakkında bana birçok mesaj geldi. İşte şu puanı aldım, böyle derece yaptım veya şu sıralamadayım, nasıl olur, nasıl yapalım diye. E, bunları hem bir yorumlamak hem de kafanızda bir şeyler şekillendirmek için, e, bu konuya bir değinmek istiyorum ben. Şimdi bildiğiniz gibi geçen sene kırk bin atama oldu, e, ve edebiyata yedi yüz yirmi sekiz kontenjan verildi ve işte seksen iki nokta on yedi taban puanıyla kapattı. E şimdi bu sene kaç atama verilir? E, hani genelde bu soruluyor. E şimdi aslında kaç atama verileceği, yani ya yirmi bin verilecek, ya işte kırk bin verilecek, ya altmış bin verilecek. Hani bunları açıkçası buradan bilmek, buradan tahmin yürütmek, e, doğru değil. Yani bunu bilmek mümkün değil açıkçası. E, fakat yorumlayabiliriz. Yani kimi yirmi bin diyor, kimi kırk bin diyor, kimi bu sene çok fazla olacak altmış bin diyor. E, fakat benim yorumum, yani geçen senelerde ne nasılsa hani genelde hep kırk bin atama yapılır. yirmi bin ilk başta, daha sonra ek atama olarak yirmi bin yapılır. İşte bir iki bin on yedi senesi hariç böyle oldu. E, o yüzden yani bu geleneğe uyularak yine bir, e, kırk bin olacağı düşüncesindeyim. E, fakat işte ne olur yani bakarsınız işte ekonomi, e, kötüye gider vesaire bir şeyler olur. yirmi bin atama olur. İşte çok iyi gider altmış bin atama olur. Yani o yüzden şimdiden bunu bilmek, e, çok mümkün değil. E, bu işte kırk bin atama olacağı düşüncesiyle peki, e, diyelim kırk bin atama oldu ve bizim edebiyatın kontenjanı kaç olur? Şimdi açıkçası edebiyatın giderek düşen, azalan bir kontenjan verilme durumu var. İşte dokuz yüzdü, işte sekiz yüz oldu, bu geçen sene yedi yüz yirmi sekiz oldu. Bu sene kaç olur bilemiyoruz. Yine dediğim gibi bilmek, e, doğru bir tahmin yürütmek zor. E, fakat şöyle bir şey var. Bu sene liseye geçen kişi sayısında, liseye geçen öğrenci sayısında muazzam bir artış oldu. Yani normalde sekiz yüz bin öğrenci geçerken bu sene yaklaşık bir buçuk milyon, e, bir nokta altı milyon bir öğrenci geçti liseye. E, bunun da etkisini açıkçası olacağını düşünüyorum. E, fakat hani böyle çok uçuk, yani geçen seneden çok farklı sayılarda, e, olmayacağı kanaatindeyim. E, çünkü tamam evet, e, çok muazzam bir artış oldu. E, fakat işte birinci sınıfa giden sayı da yine yani çok. İkinci, işte beşinci sınıfa geçen sayı da çok. E, o yüzden yani bilemiyorum. Yani şöyle bir şey var. İşte hatta bakan da, e, açıkladı, hatta dedi bazı bölümlerde dedi işte doyuma ulaştık, doygunluğa ulaştık şeklinde. E, fakat yani geçen senelerle yine, e, hemen hemen aynı olacağı düşüncesindeyim. İşte geçen sene yedi yüz yirmi sekiz olmuştu, e, atama sayısı. Yani bu sene de en en kötü, yani hiç düşünmek bile istemiyorum ama en kötü işte altı yüz, yani maksimum bin, hani altı yüz dokuz yüz civarında bir atama olacağı düşüncesindeyim. Yani bu altı yüz olur, yedi yüz olur, sekiz yüz olur, dokuz yüz olur bilemiyorum.
E, tahmin etmek de e, çok mümkün değil zaten. E, bu şekilde bir kontenjan verilebilir. Şimdi bu şekilde biz nasıl çalışmalıyız veya ne yapmalıyız? Bunu e, birazcık yorumlamaya çalışalım. Şimdi geçen sene ilk atamada bir üç yüz elli, yanlış hatırlamıyorsam o civarda üç yüz elli civarında bir kontenjan verildi edebiyata. Şimdi ben e, hani hep en kötüsünü düşünerek e, yol alan bir insanım. Şimdi hani o, o şekilde düşünürsek yine en kötüsünü. Diyelim ki yirmi bin atama yapıldı ve işte edebiyata üç yüz kontenjan verildi. Yani üç yüz kontenjan verildiğini düşünelim. Yani en kötü olarak, çünkü geçen sene üç yüz elli idi. Hadi bu sene de düştü, üç yüze düştü diyelim. Yani şunu demek istiyorum. Eğer siz ilk üç yüzün içindeyseniz çalışmanıza gerek yok. Yani e, çünkü geçen sene üç yüz elli verildi. Bu sene liseye e, daha fazla öğrenci sayısı geçti. Yani açıkçası üç yüzün altına düşeceğini düşünmüyorum. E, fakat belli olmaz yani. Yine de benim hani böyle dedi diye e, bu kesin bir şey değil. Fakat ben olsam böyle yapardım. Siz yine tabii çalışabilirsiniz. Fakat dediğim gibi ilk ben ol-, ben olsam, yani kendim işte iki yüz doksan dokuzuncu olsam e, çalışmazdım. İlk yüz, ilk üç yüzün içindeysem atanacağım gözüyle bakardım. Bu şekilde. Fakat üç yüzün üstündeyseniz e, şimdi Kasım'ın yavaş yavaş ortalarına geldik. Kasım'ın ortasındayız. E, çalışmak, çalışmaya başlamak için ideal bir zaman. E, o yüzden yani temeli olanlar e, şimdi e, çalışmaya başlayabilir. üç yüzün üstündeyse. üç yüzün içindeyse çalışmasına gerek yok. E, peki işte üç yüz ellinci isek, dört yüz ellinci isek, beş yüzüncü isek, yani ben dediğim gibi kırk bin atama olabileceği e, düşüncesinde olduğum için e, yani yaklaşık yani bir yedi yüz, yedi yüzün içindeki arkadaşların e, atanacağı düşüncesindeyim. Ama dediğim gibi işte ülkede ne olur, nasıl gider, ne değişir, ne kalır, e, bunu bilemiyoruz. E, o yüzden e, belli olmaz. Fakat benim dediğim gibi yorumum bu şekilde. E, üç yüzün üstündeyseniz çalışmaya başlayabilirsiniz. Peki şu sorular da geliyor, işte mülakattan sonra işte puan değişecek mi, işte iki bin on dokuzlular var, onlar geçecek mi vesaire. Şimdi şöyle, geçen sene seksen iki nokta on yedi ile kapattı. Yani siz seksen iki nokta on yedinin üstündeyseniz eğer, e, geçen sene alınan puandan önünüze geçen kimse yoktur demektir bu. E, çok arkadaş mesaj attığı için birazcık e, bilgi sahibiyim bu konuda. Bu da yaklaşık bin kişiye tekabül ediyor. Yani seksen iki nokta iki alan arkadaş yanlış hatırlamıyorsam dokuz yüz doksan yedilerde falandı. Yani şunu demek istiyorum. İlk bin için edebiyatta bir sıralama değişikliği olmayacak. İlk bin için. Yani gidip de bin iki yüz kontenjan verilirse işte o artık binin arkasındaki arkadaşlar e, iki bin on dokuzlularla beraber atamaya dahil olacak. Fakat dediğim gibi eğer ilk binin içindeyseniz e, geçen seneden e, önünüze geçen kimse olmayacak.
Ee, yani bu atama durumu da bu şekilde e, özetlemiş oldum. E, kafanızda bir fikir oluşturduğum e, düşüncesindeyim. Şimdi şu şekilde sorular çok geliyor. İşte şu puan aldım, yani seksen puan aldım nasıl çalışayım, yetmiş dokuz puan aldım nasıl çalışayım, yine kıl payıyla kaçırdım nasıl çalışayım şeklinde. Şimdi aslında ben bir önceki videoda bir yılın çalışma programını yaptım. Fakat bu bir yılın çalışma programı yani temeli olmayanlar, yeni başlayanlar için ideal bir program. Yani siz eğer seksen aldıysanız, seksen bir aldıysanız o programı uygulamanıza gerek yok. Hatta uygulamayın. Yani size ters gelir o program. Çünkü sizin bir temeliniz var. Yani o program hiç temeli olmayanlar, yeni başlayanlar için çok güzel bir program. Fakat temeli olanlar, yüksek puan alanlar için e, vakit kaybı olur. Şöyle hani herkesin e, şimdi misal atıyorum alan, alanda çok iyisinizdir. Genel kültür, genel yetenekte işte birazcık da eğitim bilimlerinde e, düşük net yapmışsınızdır önceki sınavda. Şimdi gidip de alandaki videoları baştan sona izlemeye gerek yok. Yani onun için şunu demek istiyorum ben kısacası. Yani ben size şöyle çalışın, bu şekilde çalışın diye bir şey diyemem. E çünkü sizin işte atıyorum birisinin, birisinin alanı iyidir. Diğerleri kötüdür. Ondan hani kıl payı kaçırmıştır. Diğerinin tam tersi eğitim bilimleri çok iyidir, alanı birazcık düşüktür. On, e, ona göre kaçırmıştır. Yani onun için yani şu sabit bir program, şunu uygulayın deme şansım yok. En iyi kendinizi siz tanırsınız. Yani geçen senelerde nerede eksik yaptıysanız, eksiğiniz varsa, nerede yanlış yaptıysanız onları e, güzelce bir gözden geçirip bu sene onları yapmamaya çalışabilirsiniz. E, bu şekilde ilerleyebilirsiniz. E, beraber çalıştığımız bir öğretmen arkadaşım vardı. İşte misal alandan e, bir altmış üç net yaptı. Çok iyi bir net yaptı. E, fakat işte genel kültür, genel yetenekten e, düşürdü. Eğitim bilimlerinden altmışın altına düştü. E, o yüzden işte seksen nokta sekizde kaldı. E, işte sıralaması yaklaşık bin altı yüz bin yedi yüz. E şimdi böyle durum olunca yani gidip de hadi bakalım alandan iki yüz videoyu baştan sona izle diye bir şey e, söyleyemem. Onun için ona e, farklı bir çalışma stili önerdim. İşte bir uzaktan eğitimle alanı destekleyebilirsin dedim alıp. E, daha sonra tarih, coğrafya, vatandaşlık videolarını baştan sona izlemen lazım. Çünkü çok düşük yapmıştı. Oradan işte iki soru bankası her ünite bittikten sonra ve düzenli konu tekrarı yapabilirsin. Eğitim bilimlerini aynı şekilde baştan sona video izlemen lazım dedik. Çünkü oradan eksikleri vardı. Belli yani net sayısı düşüktü. Yani şimdi sizin de böyle, siz de böyle yapabilirsiniz. Fakat işte alanınız daha düşükse bu sefer daha farklı bir çalışma programı kendinize göre oluşturmalısınız. Yani şunu demek istiyorum. Bunun sabit bir şeyi yok. En iyi kendinizi siz tanırsınız. Nerede eksiğiniz varsa ona daha yoğun bir şekilde çalışarak inşallah yani çok iyi bir temeliniz vardır. Yani seksen üstü puan aldıysanız eğer seksen, seksen bir bunlar az buz puanlar değil yani. Herkesin yapamayacağı şeyler bunlar. Çok iyi temeliniz vardır. O yüzden nerede eksiğiniz varsa onlara yönelik çalışırsanız daha başarılı bir sonuç elde edebilirsiniz.
E, diyeceklerim bu kadar. E, bu şekilde kendinize e, çalışma programı oluşturabilirsiniz. E, çalışmalarınıza tabii bu K P S S tekrar o konulara değinmeyeceğim. E, bırakmamak, sonuna kadar ilerlemek çok önemli. E, İnşallah bu sene e, sizin seneniz olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.